Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Yeni etkinlikler gelmişti. Bayağıdır oynamadım. Şunlarla da oynayabilirim. Sonra yumruk verseleri de var. Yani yumruk bir ve bir nerede? Şu muydu? He şu tamam arkadaşlar. Bundan da oynayabilirim. İlk olarak şundan başlayacağım. Evet, bu etkinlikleri yapabildiğimiz kadar iyi oynayacağız. İlk olarak yumrukla başlayalım. Yumruğum normalde ikinci level. Son level olmasını isterdim. Üçüncü falan level tam hatırlamıyorum. Yumruğu şu anlık çok kullanmıyorum. Çünkü level'ı az. Yetenek jetonum eğer çok fazla olursa yumruğa basacağım. Ama şu anlık full Dark Roll'a doğru ilerliyorum. Öf, yan tarafa doğru gitti arkadaşlar. İleri gitseydi onu ittirebilirdim. Bu da iyi bir oyuncuya benziyor. Gerçekten de çok iyi dodge'layabiliyor. Oo, son anda arkadan duvardan bir hile mi yaptım ben de bilmiyorum orada. Uf. Adam var ya, bitirdim. Adam hala bana bir kere bile vuramadı arkadaşlar. Yumrukla eğer son level olsaydı gerçekten de belki bayağı güzel oynayabilirdim. Ama yumruğum son level olmadığı için. Hayır, hayır. Ya orada yumruğu basmayacaktım ya. Orada yumruğu bastığım için karakter dondu orada. Ay durdu. Donmadı, durdu. Neyse. Şurada bakın arkadaşlar. Şurada eğer arkadaşı çağırsaydık var ya, iki kişi birlikte oynayabilirdik biriyle. Birimiz öldük, sonra diğeri kaybederdi. Sonra diğeri kazanırdı, diğeri öldürdü. Böylece sınırsız kupa kasabilirlerdi. Yani sınırsız derken yani bayağı bir kupa kasarlardı anlamında diyorum. Öyle yapabilirlerdi. Oyun yüzünden tabii ki oraya arkadaşlar eklememişler. Bugün Yüce'yi çağırmıştım. Gelmedi. Saat sekiz on iki hala gelmedi. Ama inşallah videonun içinde gelir. Videoda çıksın ki. Biraz da şanslı olalım yani. Hoppa. Bak orada var ya bak. Şurada kesinim. Orada eğer blok olmasaydı ben adamı orada lazerden öldürdüm. Zaten adam da orada donmuştu. Mesela oyunun başında da mesela oyunun başında yetenekler açık olsa direkt mesela ilk başlarda yediğimiz gibi açık olsa Dark Roll yeteneği orada çok işe yarar bak. Ne yapıyor Dark Roll? Yeteneğinle kafayı taktım yani. Pardon arkadaşlar yani. Zaten cumadan pazar gününe kadar full tablet oynayabiliyorum artık. Kalan günler oynayamıyorum. Onun yüzünden videoda maalesef o günler içerisinde gelecek. Şanslıysam belki hafta içinde gelebilir. Çok şanslıysam.
Şans dileyin. Ne diyeyim. Bu videoyu da öyle uzun yapmak istemiyorum. on beş dakika, on dakika falan olsun. Belki biraz daha fazla yaparım ama en az on dakika olacak bu videoda. Bak hem geliyor ya. Hiç vuramadım. Diğer adamdan daha iyi oynuyor bak. D C'si iyi ya. D C'de yumruk kaymayla kalp var şu anlık. Benim de vallahi var ya. Şuradan haf çıkamadım. Şurada kayma verselerdi var ya, oradan direkt geçerdim de. Oğlum ben intikamımı alacağım ki. Neyse öldürmediyse çok büyük bir intikam. Uy! Bak şimdi inşallah o gelemez. Ya hıza bak ya. Speed gel bassan o kadar hızlı gidemezsin bak. Hoppa! Tüm günümü Sahrul izlemeye harcayınca ben. Ama Sahrul hakikaten en iyi yumruk oynayan bir kişilerden birisi. Benim bildiğim en iyi oynayan yumruk kişisi bence Sahrul. Depo da çok iyi oynuyor ama Sahrul zaten full yumruk aga yani. Depo diğer yetenekleri kullanıyor ama Sahrul o da değil. Vallahi ben öldürmedim bak. Ben öldüremedim arkadaşlar orada. Sahrul iyi işte yani, anlayın. Ama daha fazla böyle speedrun seviyorsanız da Depo öneririm. Depoda speedrun'la da iyi. Speedrun'larda. Eski videolarında hep böyle hızlı gitmeler, speedrun'lar falan yapardı. Eskiliğinde zaten çok eski değil yani arkadaşlar. iki üç ay falan önce. En fazlası üç ay önce yani. Neyse biraz şeyler konuşalım kendi fikrimi. Şimdi bir videonun bir onuncu dakikasına kadar bir şu yumrukla oynayalım. Onu hatta az da yine de oynayalım. Gelmedi gelmedi. Vuramadım ki. Orada var ya. Hayır ittir ittir. Hayır. İttirecektim onu ya. Oraya düşseydi. Şuradan belki yapabilirdi. Dönebilirdi belki.
Hop, hayır. Bak orada var ya. Orada şükretsin zıpladı. O zıplama tuşu olmasaydı onda. Bozulsaydı ya, bir şey olsaydı orada. Çok havalı olmaz mıydı mesela? Ben orada yumruğu bir basardım orada. Adam ölürdü. Değil. İttim. İttim, git. Git. Hayır ya. Hayır, adamı yanlışlıkla yardım ettim ya. Uf. Hadi. İttir. Ya ben de hep ittir diyorum ama. Oo, adamın üstüne çıktım ya. Üst... Ne oluyor orada? Arkadan annem bağırıyor arkadaşlar. Biraz tedirginim. Neyse ben konuma döneyim. Sonuçta bana bağırmıyor. Anla bağırıyor. Benim pek umurumda değil. Ne düşünüyorsun? Durun ya. Şu an bence bir çıkayım şuradan. Kulübeye bir gireyim. Bir şeyler olmuş mu? M X zaten ben burada mıydım ya? Ben sanki M X'ten çıkmıştım lan. Ama bu hangi map? Benim bilmediğim maplere gelmiş buraya ya. Alt tarafı beş günde en fazla ne kadar değiştirebilirsiniz oyunu desem. Tamam da yani. La oğlum beni niye oradan atıyorsun ya? Bak benim orada ödülüm var. Heh, aldım tamam. Hedeflerden bir şey var mı? Ha, zaten hedeflerdeyim ben. Şu... Ama şunu şunu aldım. Da. Şurada ne arkadaşlar bakın. Yeni şeyler gelmiş. Bizim kulübe gelebilirsiniz. Kulübe yeniden göstereyim arkadaşlar. Şu an isterseniz videoyu durdurup görebilirsiniz kulübe. Şu an durdurun videoyu. beş saniye içinde durdurun. Evet arkadaşlar, gelin şimdi size kulüpteki kişileri göstereceğim. Şuradan böyle bir kişi var. Bu adam gerçekten de güçlü. Ben buna niye arka atmadım bilmiyorum ama arkama atayım ben. Sonra böyle biri var. Böyle de çok güçlü değil ama yine de iyi biri. Buna bir bakalım. Bu da güçlü değil. Benim için yetenekli güçlü değil yani. O yetenekte en fazla neler yapabilir? Bu eh. Eh diyelim.
Bu gerçekten yani çok güçlü diyemez ama güçlü. Bu ehden biraz daha kötü. Çünkü sadece yumruk işe yaramaz. Yumruk ile eğer top olmasaydı belki olurdu. Hem de şuna bakalım. Şu bu çok iyi. Tamam, çok iyi. Kazanması sadece az. on dokuz yüz beş kazanması vardı. Bu gerçekten de açık olsun da yani. Kötü. Gerçekten kötü. Bu da bu iki yetenek zaten birbirine benzediği için bence çok iyi değil. Ama kazanması bu yetenekle göre fazla olduğu için ehden çok az biraz kötü. Neyse arkadaşlar, buyurun. Bakalım bir beni davet etti. Ya yine nereye girdim ya ben ya? Niye girdim yine? Nereye girdim ya? Bu ne şimdi? Kim var burada? Bak yetenekleri kapatmadınız değil mi? Yetenekler kapalıysa kesinlikle orada çıldırırım. La oğlum! Yumrukumu açtın sadece ya. Yumruğu alsaydım keşke ben. Yumruğu açtılar kesin sadece. Neyse işte ben öleyim bari. Evet, öldüm. Niye? Çünkü sonuçta videonun konusu bu değildi. Hadi konusu olmam, konusu olmasına rağmen belki oynardım da. Böyle parti mi olur yani? Bak çalışmıyor yetenekler. Hani nerede yani? Yetenekleri çalıştıramadım ben. Görevlerden de bir şey gelmemiş ya. Ben garip garip hareket yapıyorum. Ben zaten bunu almamış mıydım aga? Almamış mıydım? Yeni pes de getirin artık lütfen yani. Ben duyuyorsanız getirin aga. beş gün ne bekleyeceğiz yani? beş gün eşek gibi. Aa, aslında beş gün sonra hangi gün oluyor? Perşembe mi? Dur bir sayayım arkadaşlar. Bugün cumartesi, pazar, sonra pazartesi, salı, çarşamba. E çarşamba günü niye getiriyorsunuz ya? Cumartesi günü getirseydiniz keşke. En iyisi olurdu. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? yüz altmış iki elmasım var ha. Ben de bekliyorum, onu söyleyeyim arkadaşlar. Bekleyeceğim şimdi. Böyle iki yüz elmasa belki bir şeyler gelir. iki yüz elmasa bir şeyler alırım. Neyse arkadaşlar, şu etkinliği oynayalım. Adı çok değişik olan etkinliği biraz oynayalım. Videoyu bence bir yirmi dakika yapalım ya. yirmi dakika yapalım. sekiz dakikada burada oynayalım. Yine ben video çekerken ezan okundu. Her zaman aynı arkadaşlar. Videom hep ezan saatine geliyor. Dediğim gibi. Bunu her zaman söylüyorum. Her zaman da bu saatte ezan okunuyor gerçekten. O yüzden ben de... Ya oğlum benim yetekli he. Ben diyorum yani bu sefer isyan edecektim. Beni niye yet? Ne oldu hani öyle slap basıyordun, her şey öyle tokatlı olmaz. Ben de seni o zaman zarla patlatırım. Patlatırım. Evet, patlatırım.
Okuldan geldikten sonra kursa gidiyorum. Kurstan geldikten sonra banyo yapıyorum. En sonunda tablet açıyorum yani. Hayat dertlerimi anlatıyorum ben videoda aga. Dert. Bu yaşta ne derdim olacak gerçekten, ne derdim var ki benim yani. Ay hadi yetenekleri açın ama. Ne oluyor fakirler? İlk defa mı gördünüz fakir? Eskiden ben de öyle sanıyordum yani. Bak ben daha önceden diyordum hep yani. Bana hep yumrukla vuruyorlardı. Dice roll'la vuruyorlardı böyle. Dereceli zamanlarıydı böyle iki üç ay önce. Hatta dört beş falan ay önce. Sonra ben dedim ki ben bu Dice Roll yumruk falan alınca herkese acımayacağım. Bak Dice Roll aldım. Şu G X yedi gibi oynadığım, oynamaya çalıştığım bir tane videom vardı ya, onu izlediyseniz. İlk maçın ilk tarafına var ya, ben öyle bir hareket yaptım ki. G X yedi gibi oynadığım maçın ilk tarafına bakın bir ilk, ilk oynadığım maçta. Bakın oraya, görürsünüz sonra benim nasıl oynadığımı. Hayır! Oy, son anda son anda. Aa, ezan okunuyor değil mi? Tövbe estağfurullah ya. Ezan okunuyor ben niye bağırdım? Neyse. Yine tövbe tövbe diyorum. Evet arkadaşlar, az önce gördüğünüz hareketimi ki kötü oynadım. Adam orada ölmeseydi ben de ölecektim. Ben kaybedecektim ama yine şanslıyım. Son anda. Yanlışlıkla bastım ya. Neydi? Ya ben şuraya şu takımlarla gidemiyor muyum ya? Takımlarla. Bunlar kim aga ya? Daha kendi kulübümdekileri tanımıyorum. Ben bunlarla... Ben başka kulübe geçmiştim. Beni yeniden kim bu kulübe aldı ya? Bunlar kim aga? Benim böyle arkadaşlarım var mıydı ya? Şimdi bunlar. Ne alsam? Yumruk mu alayım? Yumruk. Bu arada speed gel kullanmıyorum. Yok speed gel boş ver. Kullanıyorum zaten, boş ver. Çıkınmam bir kullanayım. Çıkınmamla insanlara böyle çıkınmam atayım ki adamlar hemen böyle atlasın bir baksın bak yerdeler. Çıkınmamın zaten taktiği buymuş. Ben de geçen günlerde öğrendim ya. Çıkınmam ben böyle daha güçlü olan bir yetenek sanıyordum. Aslında onu böyle insanları zayıflatmak için yapmışlar. Sadece hızı fazla için, fazla olduğu için güçlü sanmışlar insanlar. Ama gerçekten de ben de, bence güçlü bir yetenek. Kötü yapmalarına rağmen niye hızlanıyorlar yani? Zıplamasını azaltmışsanız tamam, kötü bir yetenek olmuş. İnsanı gerçekten kötü hareketlendiriyor. Kötü derken yani savaşa giderken savaşlarda belki işe yarar. Ama çok az işe yarar. Zaten bu da paralı bir yetenek. Para alacağınıza bence speed alın daha iyi. Speed derken speed gelden bahsetmiyorum. S P I T. Ondan bahsediyorum. Siz de gibi gidin yani. Lütfen.
Bu map'te var ya Dark Roll çok işe yarıyor mister Beast'in şu disco map'inde. O yüzden Dark Roll'dan bahsediyorum ama size. Ay yaparsın şu an ya. Bilmiyorum ki ben niye Dark Roll'dan bahsediyorum. Şimdi ben şu an bakın. Şu Block Dash, Endel işte Block Dash map'lerinde de çok işe yarıyor Dark Roll tabii ki de. Dediğim gibi videolarda dediğim gibi yani. Cuma, cumartesi, pazar günleri aslında çekilebilir. Her gün video çekebilirim belki de. Cumartesi günü de belki video çekerim. Diğer günde. Hoppa, öyle dönmekle olmaz değil mi? Hayır. Hayır ya. Bak bunu kötü editlemeyin ha. Bunu gören bir sakın kötü editlemesin. Bu kadar adamı öldürmüştüm ya. Bak bir de derseniz o videoya kötü video yazar. Sanki çok işe yarar da yani. Ben de yine de yazar mıyım bilmiyorum ki. Ben zaten sizi nereden bulacağım? Ben de kendi kanalımı aratıp bulamıyorum. Şaka şaka buluyorum tabii yani. Dash Lord Ozan yetmiş altı elli beş. Tabii ki de böyle. Ne hiç çıkınmamı kullanmadım. Hiç topamı kullanmadım. Gerek yok ki yani onlara çok. Yani gerek yok demiyorum da çoğunlukla işe yarıyor da yani. Şu an V S atıyoruz yani öyle. Garip yerlerde değiliz. Garip maplerde çoğunlukla onları kullanıyorum da. Hmm. Akşam akşam ya. Saat kaç ya? Geçen gün zaten saat yediyi saat on bir sandım aga. Bugünlerde havalar da kararmaya başladı vallahi. Soğuk oldu. Hoppa, öyle dans mı edilir oğlum ya? Kim mi çıkartıyorsun? Bak bak. Atlamaya çalışın siz. Ben geberirsiniz. Of hayır ya. Ben aslayamıyorum şu an, ölemezdik yani. Da. Neyse arkadaşlar zaten bu turda anca yirminci dakikaya gireriz. Bu tur bitince de videoyu bitiririm büyük ihtimal. Onu söyleyeyim. Veya yirmi dakikadan daha az olursa biraz kulübü yeniden tanıtırım. Kulübü överim. Gelin derim yani, ne diyeyim. Kulübe de gelin hakikaten M X diye. Adı M X. Sadece M X bu kadar. Büyük harfle M. Sonra da X. Hayır, Dark Roll çalışmadı. Şansa bak. Ama hızlı gitti orada. Dark Roll'un git. Eğer vurmasını istiyorsanız hızlı gitmesi lazım. Yani yürürken atarsanız kesinlikle birine ispat... Yani anladınız işte. Anlamadınız ki ben de anlamadım. Ne diyorum ya ben. Neyse arkadaşlar gelin size kulübümü tanıtayım bir dakika içerisinde zaten.
Buradan oyuna tıklayayım. Oh hemen başlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi gelin size kulübü tanıtayım. Kulüp şöyle yandan göstereyim. M X Latam. Böyle bir kulüp. M X yazın zaten görünür büyük ihtimal. Çevrimçiler az olabilir. Ama kulübün en üstüne çıkıp şuraya yani kaptana arkadaşlık atabilirsiniz. Çünkü çok iyi bir oyuncudur. Yeteneklerinden zaten belli oluyor yani arkadaşlar. Kaptan arkadaş isteği atabilirsiniz. Onun haricinde şunların yanından bakabilirsiniz. Ben alttakileri size çok göstermedim. Alttaki kişileri. Kulübün en alttaki kişilerden biri. Mesela böyle biri niye kimse var? Sıfır kupası var, sıfır kazanması var. Bunu arkadaş atmayın bence. Atarsanız da zaten ben nereden bileyim. Niye atın bilmiyorum. Bu arada kulüp sayımız da az. Lütfen destek edebilirsiniz. Ama hedeflerimizden de bayağı bir şey tamamladık arkadaşlar. Bak şunları şimdi tamamlayacağız arkadaşlar. Sonra şey yapacağız. Bitireceğiz arkadaşlar. Hiçbir açıklaması da yok. Adam gibi gelin. Gidin arkadaşlar. Gidin gitmeyin yani. Ben gidersem belki siz de gelirsiniz. Belki gitmezsiniz. Ama ben de bilmiyorum arkadaşlar. O zaman hepinize bay bay. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.